Hazırsan başlıyoruz Harry'cim. Buraya notaları yazdım. Şöyle koyayım. Ay, pardon. Buradan bakarak şimdi çalmaya başla bakalım. Bu henüz ikinci dersimiz. Bence gayet iyi bir öğrencisin. Hadi başla. Tamam. Evet. Do, si. Evet. <laughs> Yanlış bastın. Şimdi re. Daha iyi olacak Harry. Hiç merak etme. Kapı çalıyor. Ben bakayım. Gel Chloe. Hoş geldin.
Neler oluyor burada? Bu ne gürültü?
Enstrüman çalıyoruz Harry ile. Enstrüman mı çalıyorsunuz? Harry tatlım, bence sen enstrüman falan çalma. Çünkü çok kötü çalıyorsun. Sizin bu yapmış olduğunuz gürültü ta benim odama kadar geliyor ve ben sizin yüzünüzden güzellik uykuma yatamadım. Çok kötüsün Harry, çok kötüsün. Bırak şunu elinden. Ama Chloe. Ay. Chloe neler diyorsun? Daha ikinci dersimizi öğrenecek. <laughs> Ben çok kötü mü çalıyorum gerçekten şu an çok üzgünüm. <laughs>
Herkes beni dinlesin. Sen gel buraya. Bütün herkes beni dinlemek zorunda. Ben gayet iyiyim.
Harry sana ne oldu?
Çok iyi müzik yapıyorum.
Bırak beni, bırak, ne yapıyorsun? Otur şuraya. Aa!
Beni dinlemek zorundasın.
Aa, seni dinlemek istemiyorum. Biri bizi kurtarsın. Aa!
Tüm dünya beni dinleyecek.
Harry, bu sen değilsin. Aa, çok kötü sesler.
Beni izleyecek. Ben en iyisiyim.
Marinette nerede kaldın?
<laughs>
İnanamıyorum. Kim bu kadar kötü müzik yapabilir? Oo, çok kötü.
Bu da ne böyle? Nasıl kötü bir ses? Nasıl kötü bir müzik? Oo, bu sese maruz kalmak çok kötü.
Hey! Bu sesler de ne böyle? Bu hiç normal değil. Gidip baksam iyi olacak. Tiki, Tiki, benekler.
Geldim Marinette. Sesleri duyuyor musun?
Evet, ne olduğuna gidip bakmamız lazım. Dönüştür beni. Hadi gidip bakalım.
Ah, kulaklarım sağır olacak. Sesler Harry Potter'ın evinden geliyor. Ah, Harry sus artık, sen bu değilsin. <laughs> İmdat! İmdat! Biri bizi kurtarsın lütfen. Tamam, en iyisi sensin. Tamam, yeter artık. Neler oluyor burada? Uğur böceği. Harry Potter akumalandı. Kurtar bizi lütfen. Aa, bu çok kötü. Anladım. Harry'i akumadan nasıl kurtaracağımı çok iyi biliyorum. Bu klarneti güzel bir şekilde çalarsam eski haline dönecektir. İşe yarayacağından emin misin? Çal çal, devam et, devam et. Biraz yavaşladı.
Ha? Ne oldu bana? Aa, kulaklarım çınlıyor. Aa, beynimin içinde sanki dünyanın en en güçlü enstrümanları çalıyor. Aa.
<laughs> Harry, ben artık gitsem iyi olacak.
Biri bana neler olduğunu söyleyebilir mi lütfen? Aa, başım çok ağrıyor.
Gel bakalım küçük akuma. Uç bakalım küçük kelebekçik. Uğur böceği, sana çok teşekkür ederiz. Bizi kurtardın. Harry, nasılsın?
Aa, iyiyim, iyiyim Ayşe. Yaşananlardan dolayı hepinizden özür diliyorum. Sanırım derse yarın devam etmeliyiz.